Bodrum'da bir evin çatısından içeriye kamyonet girdi, kazada iki kişi yaralandı. Evinde torunuyla birlikte salça yapan yaşlı teyze ise evin içerisindeki kamyoneti görünce şoka girdi. Göltürkbükü Mahallesi Deniz Caddesi üzerinde yaşanan ilginç kazada yokuşta park halinde duran kırk sekiz U N altı yüz yedi plakalı araç freni boşalarak bir anda caddeye çıktı. O esnada yolda seyir halinde olan otuz dört F E bin beş yüz altmış üç plakalı kamyonetin sürücüsü Bahattin Karatay, otomobile çarpmamak için ani bir manevra yaptı. Manevra sonrasında direksiyon hakimiyetini kaybeden Karatay, yol kenarında bulunan evin çatısından içeri girdi. Çatıyı ve duvarları kırıp içeri giren kamyonetin içinde bulunan şoför Karatay'la Ozan Çelik hafif şekilde yaralandı. Evinin bahçesinde torunu Selenay Özen'le ev salçası yapan Ayşe Çağlar bir anda evin içerisinde kamyonet görünce şoka girdi. Çağlar fren sesi duyduğunu ve daha sonra kamyoneti evin içerisinde gördüğünü ifade ederek şunları söyledi.
Domates işesi yapıyordum, salça yani işe gibi kavanozlara koyalım diye. Aniden böyle oturkana bir şey bir gül çatıra da etti. Kalkamadım ben yatamda. Bir iyice arabayı böyle geçiyor şey görün şey deyince korktum korktum çığırınaraktan hadi bakalım buradan şey gibi gittik oraya. Attık kendimizi üstümüze gel gel diye.
Burada.
Ya çocuğumla beraberdik. İkimiz bir çok korktuk hani iş ettik.
Allah korumuş.
Kazayı gören çevre sakinleri ise olayın şokunu atlatır atlatmaz araçtakilerin yardımına koştu. Haber verilmesi üzerine olay yerine gelen yüz on iki acil sağlık ve jandarma ekiplerinin de yardımıyla kamyonetten çıkarılan sürücü Karatay ve yanındaki Ozan Çelik hastaneye kaldırıldı. Olayla ilgili jandarma ekipleri soruşturma başlatırken yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Görgü tanıkları ise kazaya yokuşta freni boşalan sürücüsüz bir aracın sebep olduğunu söyledi.
Şimdi aniden olan görünmez kaza. Kimse isteyerek bir şey yapmaz. İşte yukarıdan araba kayıyor. Kendi şoför yok içinde. Araba kayıyor, buraya geliyor. Bu da şoför çarpmamak için arabayı kırıyor sağa. Bir de evin, bizim evin üstüne uçuyor.